Toprak aslında daha şey olsa olacakmış.
Görelim. Mesela şunları versene. Bunlar şey herhalde.
Erdemli İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Yusuf Açıkyörük'le birlikteyiz. O da birlikte bahçeye geldiler, uygulama bahçesinde yer aldılar. Fidan diktiler, ejder meyvesi diktiler. Eğitim tabii ki önemli. Hem teorik hem de pratik olarak. Evet hocam, ne düşünüyorsunuz?
Evet, burası Erdemli Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nin uygulama bahçesi. Daha önce de söylemiştik, öğrencilerimiz teorik bilgilerin yanında uygulama da yapmaları gerekiyor. O açıdan biz burayı önemsiyoruz. Okul müdürlerimizle, öğretmenlerimizle yaptığımız toplantıda da bunu sürekli dile getiriyoruz. Bugün de aynı zamanda Erdemli bir tarım şehri. Ama hep bilindik işte meyveler, sebzeler üzerinde değil, biraz daha bunun dışına çıkalım istedik. Sağ olsun okul personelimiz, arkadaşlarımız bir çalışma yürüttüler. Ejder meyvesi de karar kıldılar. Bugün de onun dikimini gerçekleştirdik. Yani hem öğrencilerimizin burada kendini geliştirmesi hem de Erdem'de ejder meyvesinin yaygınlaşması için bir ön adım oldu. Ben emeği geçen bütün çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bugün başkanımıza, Ziraat Odası başkanımıza da bizi yalnız bırakmadığı için teşekkür ediyorum, Tarım Müdürümüze. Emeklerine sağlık.
Evet, İlçe Milli Eğitim Müdürümüze, Ziraat Odası Başkanımıza, okul müdürümüze, öğretmenlerimize, öğrencilerimize emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Çünkü burası bir emekle oluşuyor, emekle yetişecek ve emekle de üretilecek. Erdemlimize hayırlı olsun.
Evet, öncelikle müdürüme ve Milli Eğitim Müdürüme, emeğe geçen hocalarıma, herkese teşekkür ediyorum. Böyle bir uygulamayı Erdem'de pilot bölge olarak geliştirdikleri için Erdemli Tarım lisemizde eğitim gören öğrencilerimizi bir nebze de olsa bilgilendirmek, geleceğe dönük fikirlerini arttırmak ve onlara burada bir şeyler kazandırabilmek için bu tür girişimlerde bulundular. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Böyle tropikal meyvelerin sayılarının arttırılması, daha çeşitlendirilmesi konusunda kendilerine de elimizden gelen desteği sağlayacağız. Biz Erdemli Ziraat Odası olarak Tarım Lisemizin ve müdürümüzün yanındayız. Onlara da teşekkür ediyoruz. İnşallah öğrencilerimiz de buradan gereken bilgileri alırlar, kendilerini yetiştirirler diyorum.
Evet, Erdemli Ziraat Odası Başkanımız her zaman çiftçinin ve emekçinin yanındayız diyorlar. Erdemli bir tarım merkezi, üretim merkezi. Dolayısıyla Tarım Lisesi de bu konuda öğrencilerini eğitiyor ve uygulama bahçesi yaparak bu uygulama bahçesinde ekimler yapıyorlar, dikimler yapıyorlar ve geleceğe yönelik tarım alanında çiftçilik yönünde kendilerini eğitiyorlar. Erdemli Tarım Lisesi Okul Müdürü İsmet Turan hocamız yanımızda. Tabii eğitim çok önemli. Eğitimin başındakiler ve eğitimdeki idareciler de eğitimin seyrini belirleyen kişilerdir. Erdemli Tarım Lisesi gerçekten son yıllarda gözde olan okullardan bir tanesi. Yapmış olduğu uygulamalar, oluşturdukları uygulama bahçeleri ve tarım alanları her zaman medyada da yer aldı ve gerçekten kendilerine teşekkür ediyoruz öncelikle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Size hoş geldiniz. Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hocam burada ejder meyvesi bahçesi oluşturuldu.
Evet.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Çalışmalar iyi gidiyor. Beklediğimizden de iyi gidiyor.
Müdür Bey'in de ifade ettiği üzere çok hızlı bir şekilde bir projelendirildi, karar verildi ve faaliyete geçildi. Öncelikle öğrencilerimizin ileride iş hayatlarında katma değeri yüksek olan bu bitkinin yetiştirilmesi hususunda kendilerine yararlı olacağını düşündük. İnşallah Erdemli tarımı için de iyi olur.
Evet, Erdemli tarımı tabii gelişen bir seviyede şu anda her geçen gün artıyor. Öncelikle narenciye yetiştiriliyordu. Daha sonra meyveye yöneldi. Bu meyve çeşitliliği de arttıkça Erdemli hem ekonomi bakımından hem de tarım bakımından gelişen bir ilçe olduğunu gösteriyor. Evet, yanımızda Erdemli Tarım Lisesi öğretmenlerinden Lütfü Geçim hocamız var. Hocam, öğrencilerimiz burada uygulama yapıyorlar.
Evet.
Nasıl yapıyorlar, faaliyetler nelerdir?
Öğrencilerimiz öncelikle uygulama alanında yaparak yaşayarak öğreniyoruz. Temel hedefimiz bu. Yani teorik derslerin dışında öğrencilerimiz burada getirip birebir öğrencilerimizin gelişimlerine katkı sağlıyoruz biz. Bölgedeki tarım lisesindeki tek okul olarak düşündük. Bir proje yapalım dedik. Ne yapabiliriz diye. Araştırma yaptığımızda Pitaya'nın bize oldukça katkı sağlayacağını hem ticari yönden hem ekonomik yönden hem de öğrencilerimizin ileride mezun olduktan sonra belki bir sera kurup işletme yapabilmeleri adına dedik ki pitaya yetiştirelim. Öğrencilerimiz öğrensin. 250 metrekarelik bir seramızda yaklaşık 230'a yakın bir pitaya meyve fidesi aldık. Öğrencilerimize tek tek dikimini gerçekleştirdik. Bundan sonraki aşamamızda bu fidelerin bakımını yapmak, gerekli çapalamaları ve düzenlemeleri yaptıktan sonra meyve alacağız inşallah. Böylelikle öğrencilerimiz öğrenmiş olacaklar.
Evet, tabii pipaya yani ejder meyvesi diyorlar halk arasında. Güney Amerika meyvesidir. Gerçekten fiyat bakımından ve ekonomik bakımdan değeri yüksek bir meyvedir. Dolayısıyla Erdemli'de Tarım Lisesi öğrencileri de buraya gelerek uygulama yapıyorlar. Bu meyveleri yetiştirecekler ve hem satacaklar hem kendi ekonomilerine hem de okul katkısı olaraktan da eğitimlerine devam edecekler. Tabii bu ejder meyvesi bahçesi oluşturuldu. Öğretmenler, okul idarecileri kadar emekli olan öğrencilerimiz de tabii emek veriyor. Bu ejder meyvelerini diktiler ve yetişecek. Evet, yanımızda 12. sınıf öğrencisi Emine Bağ var. Evet, Emine, ejder meyvesi diktiniz, uygulama yapıyorsunuz.
Evet.
Katkısı nedir size?
Bize zaten Akdeniz bölgesi olarak yetiştiriciliği yapılan ilkokuluz. Bunu burada yapmamızın sebebi ileride eğer bir meslek sahibi bunu bizim açımızdan daha iyi önemli olacağını zannediyorum. Çünkü bir şey yapamazsak bile bu okulun bize böyle katkı sağladığı için kendi açımızdan biz de yapabiliriz. Biz de bir şeyler yapabiliriz. Öyle burasını ilk aşama olarak düşünüyorum.
Her öğrenci sizin kadar şanslı değil.
Evet.
Yani okulda öğrenmiş olduğunuz kitaplardaki bilgiler belirli seviyede katkı sağlayabilir. Ama uygulama olarak insana daha çok, öğrenciye daha çok eğitim veriyor.
Evet,
Ne düşünüyorsun?
teorik olarak görüyoruz. Okulda derslerde teorik olarak görüyoruz ama uygulama bahçemiz olduğu için burada uygulamalar olarak görüyoruz. Mesela ben bilmezdim ejder meyvesini. Okula geldiğim için, gördüğüm için öğrendim ve ileride bana Daha iyi açıdan, ekonomik açıdan da önemli olacağını düşünüyorum. Çünkü ileride bir şey yapamasam bile okulda bunu görmüştüm ki ileride yaparım diye düşünüyorum.
Evet, yani Emine'nin dediği gibi bir şeyler görmüştüm ki yapabilirim. Yani her şey öğrenmekten geçiyor. Eğer öğrenmezsen, görmezsen, bilmezsen bir şey yapamazsın. Gelecekte çiftçi olacak belki, ağaçlar yetişecek, fidanlar yetiştirecek, meyve üretecek Emine ve kendisi gibi birçok öğrenciyi de yetiştirecek.